Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün D L S yirmi bir videosu geldi. D L S'ye tekrardan başladık. Tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz ve Mart vazosu çok yakında diyor ve bu etkinliğe de girmeyi düşünüyorum. Girmiyor değilim, gireceğim. Ve şimdi de biz az kadromuzda bir maç yapalım ve ardından sizlere tekrardan bir duyuru yapacağım ya da maçın öncesinde bu duyuruyu yapalım. Ee, bir iki arkadaşımız, iki üç arkadaşımız sanırım bana kadrolarını Instagram'dan yolladı. Ama, e, yo-, daha da yollamak isteyen varsa onların da kadrolarını inceleyebiliriz. Onların kadrolarına da bakabiliriz. Ee, şu an iki üç kişi oldu. on kişi olursa yani büyük bir kadro yorumlama videosu olacak. Ve bu videoyu çekeceğiz. Yani tüm yedeklerinizde, on birinizde veya en sevdiğiniz oyuncuyu böyle göstererek de işaret edebilirsiniz. Hangi klasmanda olduğunuzu yazabilirsiniz. Veya işte benim gibi yedeklerinizi de böyle çekebilirsiniz. Şöyle çekeceksiniz. Böyle. Yani isteyenler kadrolarını atabilir. Yeniden söylüyorum, buradan da, e, Instagram adresi Yunus Emre Timsah Arena. Hepsi birleşik, hepsi küçük. Bu adrese atarsanız sevinirim diyorum. Ve şimdi de önemli ve güzel bir maça geçeceğiz. Tekrardan söylüyorum, Instagram adresi Tim, e, Yunus Emre Timsah Arena diye hepsi birleşik bir şekilde yazılı. E, hatta Osmanlı amblemi var. E, oradan da çıkartabilirsiniz benim olduğumu. E, şimdi sezon formatı uzatmalar ve penaltılar on birinci klasmandayız. on birinci klasman maçı başlıyor. Bursaspor Galatasaray. Verdi, neyi verdi acaba? Verdi diye oyuncum var. İ-, ilginç. İlk defa duydum adını. Şu an biz, e, yine bilmeyenler için söyleyelim, otuz F P S'de oynuyoruz. otuz F P S halinde oynuyoruz. Ama nafile. Ne, nasıl, nasıl oynasak, nasıl olsa bilemiyoruz yani. Al işte, çıkarttı. Ve kaybettik. Gösterelim. Aa. Nasıl ya? İlginç.
Ben galiba şunu hatırlıyorum. D L S'yi sildikten sonra tekrar yükledim ben. Ve belki de ondan olabilir bizim bir önceki videolardaki kasma. Çünkü yükledim sildim. otuz F P S. Dedim Allah Allah kasmaz ama dedim. otuz F P S düşük kalitede bile kasıyor demek ki dedim. Şu an biz altmış F P S'deymişiz ve uzun süreden de ben beri oynamıyorum yani. Çok orada oynadım söylenilemez. Ama yine aynı. otuz F P S'de de aynı ama biraz daha sanki iyi. Biraz daha iyi. Şimdi abicim dostluk işaretine basamayacağım, özür dilerim. Ee, şu maçı oynatalım biz.
This is the selection for the away side.
Oynatırsak heh, tamam, hemen dostluk işaretine basalım.
Referee gets this match underway. Both teams more than capable of winning it.
Ee, ama nereden gidiyoruz? Çok yavaş geldik. Bu oyuncular sanki grafik düşük olunca daha küçük oluyor ya.
Skill from this player.
Ama bakalım. Sanki evet. Bana küçük geldi. Oyuncuların yüzleri veya duruşları küçük gibi geliyor. Ama düşük kalitede oynarsan, yani düşük kalitede bizim oynamamız zaten önemli.
Now De Bruyne.
Burada düşük kalitede oynamazsan bak maç kaybediyorsun.
Is this the moment? Oh, it's a penalty.
Ne ne ne? Penaltı mı verdi bu pozisyona? Lan adam değdi lan.
Which way is he going to put it?
Adam değdi sadece.
Good gamble by the keeper there.
Vallahi penaltı ustası olduk ha.
And that is a fantastic goal.
Ama şu golü yemeyin ya. Şu defanstan sonra bak. Kaleci kurtarıyor, siz uyuyorsunuz defans. Kaleci işini yaptı ama. Kaleci işini yapıyor. Arkadaş kaleci işini yapıyor.
So we're back underway.
Bizim bu mal defans bir şey yapamıyor.
I wonder how that goal's going to affect this game.
Al işte bakın bu. Aa, iki mal.
Way by Piqué.
Bak. Çok kötü. Ne yaptık lan biz? Ay. Önümüz bomboştu ya. Önümüz bomboşken.
Defender in possession.
O da Şav aldı. Dervice verdi. Şav, e, ne yapıyorsun Şavcım? Evet.
Confident pass.
Bizim orta saha uyuyor uyuyor.
This is good stuff.
Salah uyuyor. Varan uyuyor bak. Ya Pogba adama dokundu, ona penaltı verdi ya, ben anlamadım. Futbol karı futbolu mu ya?
Now it's Griezmann.
Tövbe estağfurullah yani, bizi konuşturuyorlar ama adam sadece omuz attı.
Oh, defending.
O omuzdan bir şey mi olacak yani şimdi?
Here's Mane.
Ben D L S'deki hakemleri anlamadım.
That one has gone out of play.
Ben yediğim golü sonuna kadar rakip çok iyi topu takip etti. Sonuna kadar haklı, sonuna kadar iyi de penaltı penaltı değil ya.
That's nicely played.
Penaltının penaltı olabilmesi için nasıl bir müdahale var orada acaba?
Tight, but good ball by the referee.
Bu pozisyon nasıl offside acaba mesela?
Ha, bu offside. Evet, gerçekten offside'miş bu. Şimdi bakılınca öyle gözüküyor. Offside oldu.
Headed on. It's Messi with the ball.
Ortadan da gidemiyoruz. Şu an top hakimiyeti adamlardı. Şu an yani gol atamasalardı, atamas, atamala, atamasalardı da şu an bizden iyi oluyor olacaklardı.
Good distance.
Yani golü hak eden takım olacaklardı.
Can they make something of this? And that one swung into the box.
Yineden hak ediyorlar. Ama siz bunu hak etmeyecek bir kapasiteye getireceğiz sizi. Şöyle bir kontrole çıktık.
Confident pass.
Bak oradan bak bak nasıl koşuyor.
We're entering injury time.
Ölümüne koşuyor bak bak bak.
We're only going to have one minute of stoppage time today.
One minute diyor.
That's a rash challenge there.
Kırmızı. Mutlak gol pozisyonu. Lan mutlak gol pozisyonu. Mutlak gol pozisyonu. Ortaysa bomboş. Mutlak gol pozisyonu. Allah sizin gibi hakemleri, gerçek hakemleri de böyle korusun.
It's half time and a chance for the managers to have their say.
Allah böyle hakemleri hiç kimsenin başına vermesin. Ulan bari bir atağa çıktık. Bir atakta da yani o pozisyona sarı kart bile çalınmadı ya.
They're going to need to improve in this second half.
Kontra atak eksik yakalanmış bir takım. Daha ne bekliyorsun arkadaşım, ne bekliyorsun daha, offside yok.
Here's Mane.
Orta gol.
It's Messi!
Allah iyiliğini versin Messi'sinin.
Just off target.
Böyle vur topa ayı gibi vurulur mu ama? Ayı gibi vurulur mu canım benim?
What a miss, especially for a player that has shooting skills.
Evet, Mirante kalecisinin ne kadar beceriksiz bir kaleci olduğunu görüyorsunuz.
Has been a clean game today. No cards just yet.
Şimdi Ronaldo geliyor.
It's Ronaldo!
Ve bir bir yapıyor. Bu kadar da basit bireysel hata geldi rakipten ve bu bireysel hatayı değerlendirip golü attık.
Messing about there, clean finish. Well, let's take another look at that.
Allah'ımıza şükürler olsun.
That goal has changed the shape of the game.
Ve tekrardan gidiyor Antony, Antony, Antony'nin Antony.
Let's see what happens now. Now it's Griezmann.
İşte Antony. Şu paslaşmaları sevmiyorum arkadaş bak. Şunları yapmayın. Messi tut, tut o topu.
Mustafi.
Sen bir topu tut. Ali topu tut. Ramos, Ronaldo. Evet, sakladı Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo.
Great footwork there.
Hop dedim. Mane'ye attın.
The scores are level, but they want to find a way through.
Mane de aldı ama kaybetti. Mane hemen ayağından çıkarsa belki iyi işler yapar mıydı bilemeyiz ama şurada mesela ee, çok şık bir atak başlangıcı.
And it's Ronaldo.
Lan Mane gel. Oo. Alba oraya gelmedi. Gelse
Oh, wayward pass, normally so accurate with his distribution.
hemen oradan Sergio Ramos. Lan oğlum koşma, kafa at, kafa, topa kafa at.
Tight game here.
Topa kafa atmayı ben mi sana öğreteceğim Albacım?
Chance for the opposition to penetrate the back.
Biraz daha dikkatli ol Ramos'cum. Mane tık, Messi.
Confident pass.
Yakalarsın onu. Aferin oğlum benim. İkinci yarı bak nasıl dö- döküyoruz onları. İçeri girdin. Çek şutunu. Kafayla kurtardı. İçeri kes. Ulan içeri kes dedik sana.
Oh, a chance now to Turn defence into attack.
Niye böyle dokundu bizim oyuncular? Sanki biz yanlış bir şey yaptık orada ya.
Won the ball.
Messi, Ronaldo.
Here's Ronaldo.
Ronaldo kaçır, kaçır Mane. Kaçtı Mane. İçe doğru kaçtı. Mane'nin ortası.
He must score.
Messi oğlum kafa atsana, ne göğsüyle kontrol yapıyorsun? Küçücük boyunu kontrol mü yapıyorsun sen? Messi, evet, Ramos. Ramos. Messi, aha. Adamların var ya baskısı yok ya hiç. Bunlar oynamayı bilmiyor ama şunlarla beraber kalmak can, can acıtıcı.
And we're into stoppage time now.
Büyük ihtimal can acıtıcı olacak bu bizim için.
Changes things.
Ee, ilginç bir gol yedik. Gerçekten. Ama yok, bu uzatmalara gidiyor. Evet.
Time and possibly penalties.
Kusura bakmayın, biz uzatmalarda sizin içinizden geçebileceği gibime geliyor. Yani beş yüz doksan iki bin X P'yi hiçbir şey garanti altına alamaz senin. Bizim de garanti altına alamaz. dört yüz on X P'miz. Ama görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Futbolcularımız iyi. Griezmann'ı koyarsam şimdi ben oraya ne yapacaksın sen şimdi? Hazard koysam, Mbappe'yi koysam ne yapacaksın? üç değişiklik yaptın. Ee, ne yaptın şimdi? Hedefin ne? Amacın ne? Evet, görelim şimdi.
There as we
İnşallah bu rakibe karşı e, galibiyet gollerini atarız. Galibiyet golünü atarız. Onlardan da gol yemeyiz. İnşallah bu maçı kazanırız. İşte amin diyelim. Duamız kabul olsun. Offside. Nasıl offside? Bunlar da offside verdi ama bana bir offside bir pozisyon olarak gelmedi as- aslında. Ronaldo, Muhammed Salah lan pası aktardık da. Heh, Ronaldo hoppala.
Ronaldo.
Ay Ronaldo ne yaptın? Güzel şut çektik.
The replay will give us a closer look.
Güzel şut çektik ama olmadı. Daha etkili gelebilirdik.
Played short by the keeper.
Hemen aa Varane ne geliyorsun oğlum sen oraya? Sen koş defansına koş. Heh, Pogba ilgilenir bu topla. Ya Pogba ilgilen o topla.
Ah, confident defending.
O topu etki altına al.
And we're into stoppage time now.
Ronaldo hop.
Mertens, and the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
Ee, ha, ha. Ronaldo bu. Ya hocam pozisyona çıkıyoruz. Ama tabii doğru, adamı adamı gitti.
Players just beginning to look fatigued.
Pogba, Neymar, Ronaldo, hoppa makarna, Messi, Ronaldo'ya geldi mi?
Take an individual moment of brilliance to separate these two sides. No!
Muhammed Salah.
It's back with the goalkeeper.
İyi atak yapamıyoruz. Bir de oyun alışkanlığımızı galiba biraz kaybetmişiz. Acı çok az.
By the goalkeeper.
Çok az yani.
Oh, good clearance there.
O Maner ve Allah iyiliğini ver. O topu nasıl indirdin? Heh.
Ramos tackles.
Aldın o topu. Verdin Neymar'a. Neymar baktı Ronaldo'ya. Ronaldo indir Messi'ye. Ronaldo indirdin mi? Salah var orada ve iki bir. yüz on altıncı dakikada Muhammed Salah'ın golü geldi. Muhammed Salah. Muhammed Salah'ın golü geliyor, iki bir. iki bir yaptık skoru, iki bir, iki bir hadi.
Change their approach to this match.
Neymar aldın o topu. Verdin pasını Ronaldo'ya. Ronaldo nerede? Mane nerede? Messi attı. Mane'ye de atabilirdik. Messi kale bomboş.
Tries a long shot.
Mane.
O golü görmeniz lazım. Rakip bu golü gördükten sonra maçtan çıktı. Rakip bu golü gördü. Dedi ki tamam dedi, bu benim dedi yenebileceğim bir rakip değil dedi. Ve Mane'nin çok şıktı yani o pasta çok şık bir pastı. Aslında biz orada pozisyonun başında Ronaldo Mane'ye atacak diye bekledim. Ama baktım ki Messi'nin koşusu var. Messi'ye geldi o top. Messi aslında normalde atmadık. Ama Messi geldi. Messi de verdi pasını Mane'ye. Kaleci açtı. Bomboş kaleye Mane. Şık bir golle bu golünü atıyor. Bonus izlememiz lazım. Şunu böyle duraklat. Evet. Evet, kaydımız devam ediyor. Hala evet. Mart vazosunu söylemiştim değil mi? Evet, videonun başında. Yarın Mart vazosunun etkinliği gelecek. İnşallah. Allah'ın izniyle, hayırlısıyla. Ve şimdi kadromuz tamamsa biz artık tamam deyip başlayalım. Tamam, evet başlayalım. Ee, uzatmalara gitti, biraz uzadı maç ama sonucunda aldık maçı ve bu rakip de bize karşı yani iyi oynayabilecek, iyi kapasitede bir rakip.
This online match is taking place.
Ee, inşallah ee, şöyle bir sıkıntı olmaz.
They're both strong teams, but who will come away victorious?
Heh, evet.
They're playing four one two one two, and this diamond-shaped midfield supports both defence and attack.
Evet, çok güzel oldu bu. Hemen dostluk işaretinin nişanesi. Hemen pas başladınız. Kylian Mbappe Bey'e attınız. Messi Bey geldi. Pogba Beyler geldi. Oradan ooo kimleri görüyoruz? Mbappe Bey, Varane Bey, sakin olun. Allah iyiliğinizi versin Varane Bey. Allah iyiliğinizi versin.
Decisive.
Allah sizi Allah sizi iyiliğinizi versin diyelim.
Let's take another look at that. They're kicking off after that goal. Will they change their approach to this match, though?
Nazar golü yedik. Ee, Pogba ne yapıyorsun Pogba?
Oh, and dispossessed there.
Yapmayın ya, adamlar iki geldi gol mü olacak? Evet, iki geldi iki gol oldu İtalyanlara karşı.
It's a fantastic goal.
Türkler şimdi bu maçı çevirecek diyoruz. Çok iddialıyız. Çok iddialıyız. Hemen Varane baktı Messi'ye. Messi'nin orada topu geçmedi. Muhammed Salah geldi. Toparlayacağız, toparlayacağız. Hiç hiç sıkılmayın. Hiç sıkılmayın. Hiç sıkılmadan böylece izleyin. Serbest vuruş yok, kırmızı yok, kırmızı yok. Heh.
Making the goalkeeper work
Varane evet. Verratti, Verratti, Oratti, Maratti. Pogba sen mal mısın? Pogba mal mısın? Evet, üç sıfırdan çevireceğiz bu maçı. Ben inanıyorum bu maçı çevirecek, çevirecek.
It's becoming a bit embarrassing for the opposition here.
Ben oynayışıma bugün güveniyorum. Güveniyorum ben bugün oynayışıma. Ronaldo, Messi. Oh. İyi top geldi oraya ama. Hemen Sergio Ramos. Lan niye her topu onlar alıyor? Her topu onlar alıyor. Vallahi yani ilginç bir durumdayız şu an.
Evet, gol vuruşu Messi'nin e, hocasını delirten bir vuruşu var orada. Hemen biz e, atalım pasımızı. Biz bu maçı çevireceğiz. Sakin olun. Hemen videoyu sakince izleyelim. Her boka, her şeye karışan bir e, oyuncular var. Ben anlamadım yani. Bizim oyuncular ne yapmaya oynuyor acaba oyunu? Ne yapmaya? Ne yapmaya gelmiş olabilirler?
Ramos clears.
Ramos e, kısa düştü. Alba'ya verdi.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Pogba, hemen Ronaldo, Mane. Oğlum ya bunların nasıl bir is Bunların nasıl bir taktiği var? Ben hangi dizilişi oynuyorlar merak ettim. Maçın başında bakmadık ama kaleye gidemedik. dört sıfır.
He's scored a brace.
Ben bunlara rekor bir galibiyet aldırmayı düşünmüyorum. Ee, bu yüzden
Everyone's ready. Play restarts.
şöylelikle neler mi yapacağız?
It's with the striker now.
Ee, neler yapacağız? Bunları hep beraber göreceğiz.
Here's Mane.
Hep beraber şöyle e, bizim oyuncular zaten kafa atmayı bilmiyor. Bugün ben anlamadım.
Here's Ronaldo.
Ben yani oyuncular niye bu kadar bizim kalitesiz oynuyorsunuz siz?
Few minutes of stoppage time to play then.
Niye bu kadar kaliteniz düşük sizin?
And this really takes the pressure off the great first half here. Some fantastic goals, some positive words from the manager, and we'll be
İlginç yani, adamlar bir geliyor, kale önü bomboş.
surely this game is
Çok ilginç bir taktik.
Oh, wonderful trickery here.
Taç bizim. Ee, offside yok. Lan ben Ronaldo attım. Mane sen ne koşuyorsun? Alba'nın ortası. Messi'nin kafa golü derken Ronaldo dört bir. Çeviriyoruz. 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 Çev Bugün kelimeler dönmüyor bizde.
Goal will give him some confidence going into the next
Çevirmek ve biz. Maçı çevirmek ve biz. Biz Türklerin işidir ya bu. Anca anca kimler çevirecek maçı?
accurate with his distribution.
Pogba İçeri doğru oynadı. Salah var orada. Yakalarsa çok güzel bir pozisyon. Salah sen koşmayı mı bilmiyorsun acaba? Salah koşmayı bilmiyor. Öyle bana öyle söyledi. Yani ben vallahi bu Salah'ı aldım ama yani online maçlarda çok etki etmiyor yani. Çok böyle olsa da olur, olmasa da olur bir oyuncu. İşte takımda da işte gücü ayarlasın falan diye biraz oynatıyoruz.
He got that pass all That's not like him at all.
Messi. Ya işte al işte orada. Talihsizlik yaşadık. Hoppala hoppala dedik. Hoppala. Ya bunların ben anlamadım, taktiği çok fena iyi ya. Yani oyuncuların bu böyle birbiriyle uyumu, anlaşımı gerçekten çok iyi.
That quick change now.
Adamlar yapıyor bu işi. Yapıyoruz be abi. Yapıyoruz. Hakem sen herhalde karşı takımı tutuyorsun.
Defense into attack.
Bu yüzden bize karşı komplo kuruldu herhalde.
This team really are controlling the game.
Hakeme bak, önümde duruyor. Terbiyesiz hakem. Vallahi iyi pas yaptı. Adamı tebrik etmek lazım. Adamı tebrik etmek lazım. Adam ee, bu oyunun ustası.
Mbappe!
Yapıyor bu işi.
Oh, how unlucky. This challenge there.
Bizim Alba niye bir mal gibi duruyor? Terbiyesizlik yapma lütfen. Lütfen terbiyesizlik yapmayalım.
Nifty bit of footwork there. And we're into stoppage time now.
Ve Ronaldo. Evet. Ben sana böyle...
And he stayed onside. He must score. That's his second.
Oğlum ben sana böyle işte gol atarım işte böyle. Böyle atarım. Biz böyleyiz.
Here's a replay of that great goal.
dört sıfırdan sonra biz çıkmayız. Yenilsek de karakterli bir şekilde yeniliriz. Ve iki tane daha sana gol attık, hediye ettik, bunu da izlettik sana. Çünkü Türk'ün golü izlenir.
Celebrations are over as the ref starts.
Evet, güzel bir karşılaşmaydı. Dostluk nişanesiyle biten bir maç oldu. Bence, bana göre öyle.
Fantastic effort from him.
Ee, adamlar oynadı.
Well deserved.
Yani gerçekten bir de altmış altı bin X P kasmış.
The match award.
Yani az önceki maçta da demiştim sizlere. Burada X P'sinin kaç olduğu önemli değil. Mühim değil. Asıl olan sizin karşınızdaki rakibe nasıl oynadığınız. Gerçi çok, e, önüne geldim pozisyonlar önüne geldi. Önüne gelmiş de olabilir ama adam oynadı mı oynadı. Ve maçı da aldı. Şimdi burada videoyu bitiriyorum. Ee, bugünlük bizden bu kadar. Biraz D L S videomuz bugün geç geldi. Normal sebeplerden dolayı değil, değişik sebeplerden dolayı diyelim. Ve bugünlük de böyle olsun. Bu videoyu siz izlerken büyük ihtimalle akşamleyin olacaktır. Buraya kadar izlediyseniz hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.